Merhaba arkadaşlar. Birinci dönem açık lise sınavları devam ediyor. dokuz Aralık tarihinde başlayan sınavlar yirmi Aralık saat yirmi üç elli dokuza kadar sürecek. Peki sınavlarımız nasıl gidiyor? Öğrencilerimiz sınavlarını yavaş yavaş bitiriyorlar ve sınavla ilgili maalesef bu dönem biraz daha çok fazla sorun olmaya başladı. Neden sorun oldu? Birçok öğrencimiz sınava giriş yaptığında geçersiz işlem ibaresini görmektedir. Sevgili arkadaşlar, bilgisayardan veya telefondan ön bellek yani geçmişi sildiğiniz takdirde sınava giriş yapın. Çünkü bununla ilgili bakanlık da öğrencilerimize mesaj gönderdi. Peki sevgili arkadaşlar, bu videoyu çekerken aslında birçok öğrencimizin sorusu olan şu soruyu cevaplamak istiyorum. Hocam ben sınava girdim ama sınavda birdenbire bilgisayarım kapandı ya da yan sekmeye geçtim ya da biraz fazla bekledim ve bir süre sonra sınavım iptal yazısı geldi. Bununla ilgili ne yaparım? Sevgili arkadaşlar, sınavınız eğer iptal yazısı geliyorsa hemen dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi arıyorsunuz. Bu iptal olmasının sebebi sizden kaynaklıysa yapacak bir şey yok ama onlar yine notlarını alıyorlar. Eğer internet gittiyse ya da elektrik kesintisi olduysa sistem bir kez daha sizin sınava girmenize izin veriyor. İkinci kez vermiyor. Buna dikkat edelim. Ama gelen mesajlarda birçok öğrencimiz hocam telefondan sınava giriyordum, birden bir arama geldi ve bunu açmak zorunda kaldım. Sınava tekrar döndüğümde iptal yazısı vardı. Veya hocam ben yan sekmeden bir şey açtım farkında olmadan iptal yazısı geldi. Maalesef sevgili arkadaşlar, bu iptal yazılarını hiçbir şekilde düzeltemiyorsunuz ve sınavınızın iptal olması o dersten kaldığınız anlamına geliyor. Şu sizde paniklik yaratmasın. Sadece o derse ait olan sınavınız iptal oluyor. Yani diğer dersler iptal değil, diğer derslerin sınavına girebilirsiniz ve böyle hatalardan mümkün mertebe uzaklaşın. Peki bu iptal olan sınavları ne yapabiliriz hocam? Bu sınavların bir telafisi var mı? Tekrardan girebilir miyiz? Arkadaşlar biliyorsunuz telafi sınavları pandemi döneminde yapıldı. Şu anda telafi sınavı yok. Telafi sınavı dediğimiz sınav aslında bir sonraki dönem yapılacak olan sınava gireceksiniz. Özellikle örgün eğitimden geçen öğrencilerimiz bu dönem bitirecekken iptal yazısı olduğundan dolayı bu öğrencilerimiz maalesef Mart ayında tekrar sınava girmek zorundalar. Peki Mart ayında sınava girecek olan öğrencilerimizin kayıt yenilemeleri ne zaman olacak? Arkadaşlar sınav sonuçları yirmi yedi Aralık civarında açıklanır ve sınav sonuçları açıklandıktan hemen sonra ikinci dönem kayıt yenileme ve yeni kayıtlar başlar. Bu öğrencilerimiz Ocak ayında kayıtlarını yenileyecekler ve Mart ayında bu kaldıkları dersten tekrar sınava girecekler. Peki bu sınava girecek olan öğrencilerimize bir engel mi üniversite sınavına girmek, M S Ü'ye girmek? Hayır arkadaşlar, üniversite sınavına ya da M S Ü'ye Mezun olmadan girebileceğinizi defalarca söylemiştik. O yüzden hiçbir engel değil. Sadece mezun olmanız birazcık geç olmuş oluyor. Ama başka da bir alternatifiniz yok. Çünkü telafi sınavı diye bir kavram yoktur. Önceye alınmaz. Yani sınavı iptal olan öğrencilerimiz tekrar Mart ayında sınava girerek bu dersleri geçebilirler. Peki sevgili arkadaşlar, hocam ben birkaç sınavım iptal oldu ve diğer dönem sadece bu dersleri alsam yeterli olur mu? Farklı derslerde alsam herhangi bir avantajı olur mu? Arkadaşlar O B P'nin yükselmesi aldığınız derslerden yüksek puan almanıza bağlı. E doğal olarak örneğin benim iki sınavım iptal oldu ve ben bu iki sınavı geçtiğim takdirde mezun oluyorum. Ama sistem bana on iki ders verebilir. E siz bu kalan on dersi alabilirsiniz ve bunlardan yüksek not alırsanız O B P'niz yükselir. E düşük not alırsanız da bu sefer de O B P'niz düşer. Bu size kalmış bir karar. Ya sadece e, zorunlu olan dersleri alarak mezun olabilirsiniz ya da yanına kalan seçmeli dersleri alarak O B P'nizi yükseltebilirsiniz. Bu tamamen sizle alakalı bir durum. Kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, sınavınızın iptal olması durumunda bu sınavın herhangi bir telafisi yoktur. Bu şu anlama geliyor. İptal olan dersten kaldınız demektir ve bir sonraki dönem yani Mart ayında tekrar sınava girerek bu dersi geçebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, sınavdan kalmanız sizin üniversite sınavına girmenize bir engel teşkil etmemektedir. Şimdiden Açık Lise T V ailesi olarak sınavları devam eden tüm öğrencilerimize başarılar dilerim.